Arkadaşlar, bugün FNAF oynuyoruz. FNAF 1. Hiç iyi değilim ben FNAF'ta ya. Zaten yeni oyuncuyum. Yeni oyuncuyum. O yüzden. Yeni oyuncu. Yeni oyuncuyum, o yüzden yani. Kötü oynuyorum. Bana göre en kolayı 4.
Bir tane daha var. Gardiyanlık yapıyor.
Saat 2'de
Evlendi mi?
aynen saat 2'de falan kalkıyorlar zaten.
Liseyi orada bitirdi. Orada bir rentekerde çalışıyordu.
I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Rentekar emlak işi yapıyor malum.
Saat 2'de kalktıkları için bana sıkıntı yok.
I actually work at for you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact.
Ama Foxy, hiç Foxy görmedim bu ana kadar bir de.
So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Hiç Foxy görmedim.
You'll do fine.
Bilal Mayıs ayında falan kardeşinin yanına geldi.
So let's just focus on getting you through your first night, okay?
Baby Freddy, baby Bonnie, baby Foxy, baby Chica.
Let's see. First, there's an introductory greeting to the company that I'm supposed to read.
Kripto parada işleriyle uğraşıyor ya da onu
It's kind of a legal thing, you know.
Chica çok kötü gözüküyor. Chica çok korkunç.
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place
Ne akla hizmetse o
Ben şu ana kadar sadece şey yakalandım.
for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Freddy'ye yakalandım. O da şey yüzünden. Ne derler ona?
Upon discovering that damage or death has occurred, a person report will be filed within 90 days and the suited property and premises have been thoroughly cleaned and bleached.
Güç bitmesi yüzünden. Şu an 87 ya, orada güç bitmişti. Foxy gelse ne yapacağım acaba?
Carpets have been replaced. Blah, blah, blah.
Foxy'den nasıl kurtulacağım?
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Işığım da yok.
The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Arkadaşlar 3 de var. 3'ü de oynamamı istiyorsanız.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got aroused, I'd probably be a bit irritable at night too.
Arkadaşlar 3'ü de oynamamı istiyorsanız, yani part 2 gelmesini istiyorsanız, tekrar 1 ya da tekrar 3 oynamamı istiyorsanız, yani 3 oynamamı falan, tekrar 1'i falan oynamamı istiyorsanız bu videoya 10 like gelmeli.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children and show them a little respect, right? Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit. They're like some type of freak.
10 like gelirse oynarım.
Something about their servos locking up changing love.
İkisinden birisini yorumlara da yazın.
They used to be allowed to wander every day too.
Like atın, ondan sonra yorumlara yazın. 3 mü 4?
But then there was the Biden 87.
Ay 3 mü 1 mi?
Yeah.
Çünkü borçlarını yapılandırıyor, ödemeye başlıyor.
It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know? Now, concerning your safety, the only real risk to you, night watchers, if any,
Çok boş yaptı ya.
Kahraman
is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Yani inanın Müge Hanım, o kadarını ben de bilmiyorum.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume.
Saat 2'de kalkıyorlar. Saat 2'de bakacağım zaten.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Kardeşimin eşyalarının arasında bir ikamet paravanı buldu. İkamet paravanı başkaları kardeşini şikayet ediyor. Yani o 1 milyon para deyince
Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and
Saat
Onların elinde
animatronic devices,
6'da bitiyor zaten.
gerek yok. Bilal Çelik benim hesabını kullandı.
especially around the facial area. So you can imagine how Having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort.
Ben bir öncekinde saat 3 2'ye kadar dayandım.
And the only parts of you that would like to see the light of day again would be your eyeballs and teeth pop out the front of the mask.
İlk oynadığımda. Onda video çekmemiştim.
Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Saat 2 oldu. Şimdi bunlar hareket eder.
But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow. And check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Saat 2 olduğuna göre bunlar hareket eder. Ya kendi kendine gidiyor ya.
Gotta conserve power. All right. Good night.
Şey.
Yani bu çocuk Lara'dan gitti de şey değil, bu çocuk borç batağına yani kendisini oradan bir yere de atmış olabilir. Öyle değil mi? Bu kadar borcum var deyip çekip gitmiş de olabilir.
Chica çıkmasın yeter bana. Chica en zor zaten. Ya, en zor diyorum, en korkunç.
Sana bir şey söyleyeyim, ben ayda 30 bin lira kazansam ve 2 milyon lira borcum olsa ben giderim yani. Ben nasıl ödeyeceğim ki onu?
Kadar tehlikeli.
2 milyonu bölsenize 30'a.
Ben şu ana kadar Bonnie, Freddy'yi de tam görmedim ama Bonnie, Freddy yarısını, Chica'yı hiç görmedim.
Görüntüleri verdin mi sen o sırada?
Görmek de istemiyorum. Foxy saat kaçta çıkıyor bilen var mı? Ve Foxy nasıl çıkıyor? Ha, Bonnie yok. Bonnie ayaklanmış. Bonnie nerede? Ben Bonnie'ye bir bakayım. Bonnie nerede? Bonnie yok. Daraldı mı? Ah, tipe bak ya, bakıyor bir de. Tip tip. Şu kapıdan gelecek.
Bu çocuk 45 dakika kiminle konuştu? Bu çocuğu evden çıkaran şey ne? Kimlerdi? Yapılırsa motorlarda yine bu para işleri için çıktı yani. Yoksa sabahın köründe bu çocuğun ne işi var dışarıda? Bir beyefendi telefon attığımızda beyefendi günaydın.
Tipe bak ya.
Çok teşekkür ediyorum. Siz derginin okurları arkadaşıymışsınız.
Bakma bakma oğlum. O Chica da hareket etmiş.
Karışıklığı var. Biz arkadaşlara Antalya'da herkes kendine paylaşım yapıyor.
Chica nerede?
Hani gören olur diye.
Chica nerede? Chica burada. Buradan gelecek Chica. Chica buradan. Bonnie buradan. Tipe bak ya. İki kapıya da çok yakınlar. Chica hala burada da. Bonnie uzaklaşıyor benden. Aha, Chica yok. Hayır ya. Kaybettik. Kaybettik. Güzel oyundu. Kaybedeceğimizden %100 emindim zaten. Geldi Freddy abimiz. Selam Freddy. Freddy abimiz bize bir jumpscare'ımızı da atsın. At hadi. At hadi. Diye atacak. Ha, 6 oldu. Gelmeden 6 oldu. Geri dönüşe bak. Jumpscare atmadan 6 oldu.
Çok iyiydi. Jumpscare atmadan saat 6 oldu. Hiç ikinci geceye gelmemiştim. Foxy de açılır artık ya. Açılmamıştı. Foxy gelirse zaten ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Kapıyı kapatsam engeller mi acaba?
Hello? Hello? Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats. I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Arkadaşlar dışarıda da kar var. Birazdan video atarım. Karla ilgili video atarım.
It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
Çok iyiydi ya.
Interestingly enough, Frick himself doesn't come off stage very often.
Freddy jumpscare atacaktı bak.
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Yani bir 5-4 saniye kalmıştı. Böyle baktı.
I also want to emphasize the importance of using your door lights.
Yuh Chica yani.
There are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors.
Hatta 12. Ben de gelinmez ki. Ayıp ayıp.
So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light.
Nereye gitti bu? Tipe bak ya.
You might only have a few seconds to react.
Ağzını açmış bekliyor.
Not that this would be a new danger, of course. I'm not implying that. Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
Hı, gitmiş.
The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
En yakın yere gitmiştir. Buralardadır. Yok, nerede?
I guess he doesn't like being watched.
7'de mi acaba?
I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control.
Bonnie falan hareket etmedi ama Chica'yı göremiyorum şu an.
Talk to you soon.
Nerede Chica? Chica'yı görebilen var mı? Tam Freddy ile Bonnie de burada. Ben korkmaya başladım. Gözükmüyor da Chica. Chica'yı görebilsem rahatlayacağım da. Aha, Bonnie de hareketlenmiş. Maşallah. Ne kadar güzel. Chica neredesin? Chica çıkında mı ya? Buradaymış ya. Ben korkuyorum nerede diye. Tek Freddy kaldı hareket etme. Bonnie B1'de. Chica 7 7'de. 1B 7. Şu an hareket edişini merak ediyorum.
Yok yani Antalya'nın kumları kaldırdı, onları kaldırdı vesaire. Hani gelmiş akrabaları derdi ya. Bak yok ondan da orada haber.
Bu niye bana bakıyor? Bu bana bakması mı gerek?
İnek falan dediler de ineğin zaten denize gitmeye ne işi vardı yani.
Bunun bakması mı gerekti bana? Bu bana dönük bakmıyordu. Aha gitmiş. Gitmiş, gitmiş. Ama nereye gitmiş? Kamera 7'de çıka da. Bonnie nerede? Bonnie nerede? Bonnie nerede? Nerede? Bak Bonnie burada. Neyse ikinci geceye kadar dayandık. Söylediğim gibi üçün de gelmesini istiyorsanız 10 like yeter. Üçün gelmesini istiyorsanız 10 like yeter. Bonnie nerede diyorum, benim dibime gelmiş ama yoktu ki kameralarda. Benim yanımdaki kameraları gösteren şey de yoktu. Bilmiyorum, galiba ben oraya bakmadan ama bana geldi bile. Böyle. Üçünde gelmesini istiyorsunuz. Üçte tabii ki Springtrap var. Söylemiyorum ismini ya. Springtrap. Heh. Springtrap geliyor. Üçüncüyü de yani oynamam.
Doğukan Bey.
Üçüncüyü de oynamamı istiyorsanız. Üçüncüyü de oynamamı istiyorsanız lütfen 10 like yeter.